Şimdi evet, gerçekten e, bu yıl maalesef e, çok sayıda anız yangını e, olayı gerçekleşti. Tabii bu anız yangınlarının birçok sebebi var. E, son olarak Mardin ve Diyarbakır'da e, geniş alanda bir anız yangını gerçekleşti. E, bunun sebebi elektrik direklerinden çıkan e, kıvılcımın ekinlere düşmesi sonucu e, burada e, yangın başladı ve rüzgarın e, şiddetli olması sebebiyle e, bu yangın gerçekten e, çok geniş bir alana e, riayet etti. E, bu yönüyle e, DEDAŞ'ın özellikle bu enerji nakil hatlarını e, bir an önce yenilemesi lazım. Çünkü küresel ısınmayla birlikte e, bu enerji nakil hatları e, eski hatlar olduğu için bu enerji yükünü kaldıramıyor. E, dolayısıyla ısınmadan dolayı e, anız yangınları oluşabiliyor. E, dediğim gibi DEDAŞ'ın bu enerji nakil hatlarını bir an önce yenilemesi gerekiyor. Çünkü e, küresel ısınma var, küresel iklim krizleri var. E, bu noktada önümüzdeki yıllarda bu yıl elli dereceleri buluyoruz. Önümüzdeki yıl altmış dereceleri de bulabiliriz. Dolayısıyla bununla ilgili ciddi önlemlerin alınması gerekiyor. Dediğim gibi DEDAŞ'ın e, bu enerji nakil hatlarını mutlaka yenilemesi gerekiyor. Tabii anız yakmanın birçok zararı var. Siz anızı yaktığınızda bir, bir defa oradaki e, yararlı böcek, e, zararlı böcek bunları e, yok etmiş oluyorsunuz. Çünkü bu işin biyolojik mücadelesi de var. E, oradaki faunayı, yaşam alanını bir defa e, yok etmiş oluyorsunuz. Ve toprağınızı e, verimsizleştiriyorsunuz. Şimdi e, tabii en önemlisi e, topraktaki organik madde miktarını yok ediyorsunuz. Çünkü burada e, Türkiye'deki tarım topraklarının yüzde altmış yedisi organik madde açısından yüzde birin altında. Tarıma elverişli arazilerde istenilen oran yüzde beş. Siz anızı yaktığınızda bu topraktaki organik madde miktarını da yok etmiş oluyorsunuz ve toprağınızı verimsizleştiriyorsunuz. E, dolayısıyla e, anızı yakmayıp e, toprağa karıştırdığınızda e, organik madde açısından da toprağı zenginleştirmiş oluyorsunuz. Ve toprağınız çok daha verimli hale geliyor. Diyelim ki elli kilogram e, gübre veriyorsunuz. kırk kilogram gübre vermek durumunda kalırsınız anızı toprağa karıştırdığınızda. E, bu yönüyle de girdi maliyetlerinde de e, düşüşe sebep oluyor. E, ikinci ürün e, eken çiftçilerimiz genelde e, Bu anız yakılmasına başvuru yapıyor. Yani anızı yakıyor. Çünkü e, işte burada hem vakit kazanma hem de e, işte ikinci ürünü hemen ekeyim, e, ucuz maliyetle e, anızı yakma derdindeler. E, bu çok yanlış çünkü küresel iklim değişikliğiyle artık erken ekiyorsunuz, sel geliyor, e, bir daha ekmek durumunda kalıyorsunuz. Kuru geçiyor, bir daha ekmek durumunda kalıyorsunuz. E, şimdi eskiden e, güçlü traktörlerimiz yoktu, güçlü alet ekipmanlarımız yoktu. Bu yönüyle anızı toprağa karıştırma gerçekten çok zordu. Ama artık güçlü traktörlerimiz var, güçlü alet ekipmanlarımız var. Yani anızı toprağa karıştırmak artık çok kolay. Dolayısıyla çiftçilerimizden istirhamımız kesinlikle anızı yakmasınlar, topraklarını verimsizleştirmesinler diyoruz. Ben caydırıcı olduğunu düşünmüyorum. Ee, tabii iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı yasa gereği e, cezai müeyyidesi var. E, caydırıcılık açısından bu cezai müeyyidelerin, e, cezai yaptırımların arttırılması lazım. Yani ciddi oranda arttırılması gerekiyor. E, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da anız yakan çiftçileri beş yıl destekten men etmesi gerekiyor bir defa. Bu yönüyle caydırıcı cezaların verilmesi gerekiyor. Şimdi bu konuda öncelikle çiftçilerimizi e, ciddi eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Bu konuda çiftçilerimizin bilinçlendirilmesi lazım. Tabii anızı yakan çiftçilere ceza veriyoruz. E, anızı yakmayan çiftçilerimizi de ödüllendirmemiz lazım. Özellikle bu noktada e, belediyemizin Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı var. E, burada aynı mazot desteği anız yakmayan çiftçilere e, verilmesi gerekiyor ki burada e, hani farkındalık oluşsun ve çiftçilerimiz anızı yakmasınlar. E, dediğim gibi ciddi eğitimlerin verilmesi lazım. E, ve anızlarını yakmayıp e, balyalama sistemiyle, balya makineleriyle e, işte anızı e, balyalayıp e, hayvan yemine dönüştüren çiftçilerimize de e, bir yem desteğinin verilmesi gerekiyor. E, yani bunlar yapıldı mı anız yakılmasında da ciddi azalışlar olacaktır. E, çiftçilerimizden istirhamımız e, kesinlikle anızı yakmasınlar, e, anızlarını toprağa karıştırsınlar. Hem e, toprağı daha çok verimli hale getirirler. Çünkü anızı yaktıklarında e, su ve rüzgar erozyonunu da tetiklemiş oluyor. E, toprağın üstündeki e, en üst e, katmanı, o değerli katmanı e, su ve rüzgar erozyonuyla maalesef anızı yaktığınızda e, yok olmuş oluyor. E, bu yönüyle ciddi zararları var. E, çiftçilerimizden istirhamımız anızlarını yakmasınlar, topraklarını verimsizleştirmesinler diyoruz. E, dediğim gibi e, çiftçilerimizden istirhamımız e, anızı yakmamaları, e, yani e, gerçekten ciddi zararları var. İnşallah bu konuyla ilgili de ciddi eğitimler verilecektir. Gerek belediyelerimiz gerek e, kamu kurumlarımız. E, bu noktada çünkü e, ciddi can kayıpları yaşıyoruz. Burada da e, Mardin ve e, Diyarbakır'da yaşanan E, felakette, anız yangınında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, e, ailelerine başsağlığı diliyorum, yaralılara acil şifalar diliyorum. Ve bu yönüyle dikkatli olmamız gerekiyor. E, çiftçilerimizden istirhamımız kesinlikle anızı yakmamalarıdır.